Simurg'un diyarından, Feridüddin Attar'ın, Firdevsilerin şehrinden, Horasan'dan herkese selam olsun. Mehdi Ehevan Salis, şiir dünyasında Mim Omid, M. Umut mahlasıyla tanınır. Ehevan, bin dokuz yüz yirmi sekiz bir kış günü Horasan ilinin Meşhed şehrinde doğdu ve yetmiş iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan yılında Tahran'da dünyayı terk etti. Ehevan klasik şiirde oldukça başarılıydı. Fakat yeni şiir kavramı ve kuralları ortaya çıktıktan sonra yeni akımı daha çok sevdi ve daha çok bu akımda şiirler yazmaya başladı. Çağdaş şairler arasında Ehevan'ın en ayırt edici özelliği şiirlerinde ritim ve ahenklerin çok hoş bir akışı olmasıdır. Sözcükleri ustaca kullanırdı ve yazdığı şiirler birer öykü gibiler. Şiir yazarken basit ama zengin sözcükleri öyle büyülü bir şekilde sıralar ki, okuyucu sadece bütün duygusuyla şiiri hissetmekle kalmayıp, o şiiri defalarca baştan sona okuyup durur. Ehevan sade ve orta sınıf bir ailede büyüdü. Liseden sonra bir demirci olarak çalışmaya başladı. Sonra göç etti, Tahran'a gitti ve başkentin etrafındaki bölgelerde öğretmenliğe başladı. Sonralarda önce radyo ve ardından televizyonda çalışmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz devrimi ve İran İslam Cumhuriyeti kuruluşundan önce devlete karşı duruşundan dolayı defalarca hapise düştü ve hatta bir keresinde Kaşan şehrine sürgüne gönderildi. Devrimden sonra gelen yeni devlet Ehevan'a sıcak gözle baktı ve onu yanında istedi. Fakat o buna karşın, biz şairlerin yapısı hakimiyetin aleyhinde olmaktır. Şimdi onun lehinde olamam, dedi ve onun bu sözcükleri hiç hoş karşılanmadı. bin dokuz yüz seksen birde maaşı kesildi, Tahran Üniversitesi'ndeki hocalık görevinden atıldı. Ardından bütün devlet organlarında çalışamayacağına dair karar alındı ve emekli edildi. Ehevan dokuz yıl sonra Avrupa gezisinden geri döndüğü zaman kendi ülkesinde öldü ve efsaneler yazan hemşerisi Büyük Firdevsi'nin mezarı yanında toprağa verildi. Kıştır. Mehdi Ehevan Salis. Selamına cevap vermek istemiyorlar. Bütün kafalar yakalara gömülmüş. Kimse kaldırmıyor başını cevap vermeye, eşi dostu görmeye. Gözler ayak ucundan öteyi göremiyor. Yol karanlık ve kaygandır. Birine sevgiyle uzatırsan elini, bıkkınlıkla dışarı çıkarır elini göğsünden, soğuk, aşırı keskindir.
Sıcak göğüsten çıkan nefes bir kara bulut olur. Bir duvar gibi durur gözünün önünde. Kendi nefesin böyleyse artık ne bekliyorsun yakın ya da uzak arkadaşların gözünden? Ey yiğit Mesih'im, pasaklı ihtiyar Ermeni. Hava acımasızca soğuk. Ey nefesin sıcak olsun, sen mutlu ol, selamıma sen cevap ver bari. Aç kapıyı. Benim ben, her akşamki konuğun, yılgın gariban, benim işte. Tekmelenmiş sefil bir taş, benim yaratılışın alçak küfrü. Uyumsuz bir name. Rum değilim, zenci değilim, basbayağı renksizim. Gel ve aç bu kapıyı. Aç, içim kapanmış benim. Arkadaşım, ev sahibi, her zamanki misafirim bir dalga gibi titriyor kapıda. Dolu yağmıyor, ölüm de yok. Bir ses duyuyorsan eğer, dişlerimin soğuktaki tıkırdamasıdır. Borcumu ödemeye geldim ben bu akşam. Hesabımı vereceğin kadehin yanına koyacağım. Ne diyorsun geç oldu, sabah oldu, güneş doğdu. Yanıltıyorlar seni. O gökyüzündeki sabahtan sonra çıkan kızıllık değil. Arkadaşım, soğuğun kızarttığı kulaktır o. Kışın attığı tokadın izidir. Ve gökteki kandil, ölü ya da diri, ölüm dolu dokuz kapılı bir tabuta saklanmış. Arkadaşım git de kadeh ışığını yak. Gece gündüze eşittir. Selamına cevap vermek istemiyorlar. Hava dargın, kapılar kapalı, kafalar yakalara gömülü, eller gizli. Nefesler birer bulut, kalpler yorgun ve mahzun. Billur kaplamalı iskeletlerdir ağaçlar. Yerin kalbi ölmüş, göğün tavanı alçalmış. Güneş ve ay tozla kapanmış. Kıştır. Bahçem, Mehdi Ehevan Salis. Sımsıkı sarılmış gökyüzüne, bulut üstüne giydi o nemli soğuk gocukla. Yapraksızlık bahçesi gece gündüz yalnız başına. Üzgün ve sessizdir masumca. Çalgısı yağmur, namesi rüzgar. Urbası çıplaklıktan bir hırka.
Başka bir kıyafet istesen de dikmiş onun üzerine rüzgar, altın dokulu bir alevden. Söyleyin nerede ne yeşerecekse yeşersin, nasıl istiyorsa, bahçıvan da yok, kimsenin de yolu düşmüyor buralara. Umutsuzlar bahçesi bir baharın yolunu gözlemiyor. Gözlerinden sıcak bir ışın saçmıyorsa eğer, ya da yüzümde gülümseyen bir yaprak açmıyorsa bile, kimse yapraksız bahçe için güzel değil diyemez. Hikayeler anlatıyor, bir gün göklere kafa yaslayan ve bugün toprağın kahpe tabutunda yatan meyvelerden. Yapraksız bahçe, kanlı bir gözyaşıdır gülüşü ve sürüyor yeleli bozatını sonsuza dek. Mevsimlerin kralı sonbahar.